Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere profesyonel bir şekilde boya modlaması nasıl yapılır, nelere dikkat edilmesi gerekir bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle şunu aklınızdan çıkartın. Ben istediğim rengi aldım, geldim boyayacağım ürünün tozunu aldıktan sonra boyama işlemine geçtim, boyadım. Bu kesinlikle yanlıştır. Boyamanın çok amatör gözükmesine, çirkin gözükmesine, hatta eskisinden bile daha kötü bir hal almasına sebep verecektir. Şimdi aşamaları nedir peki? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle hangi yüzeyi boyarsak boyayalım, kesinlikle ince bir zımpara atacağız. Bu plastik, alüminyum, metal kullanacağımız materyale göre zımpara numarası değişebilir. Şöyle göstereyim ben size. Bu zımparaların arkasında numara vardır. Bilgisayar plastiğinde kullanılan numara, ben genelde 800'lük olanı kullanıyorum. Sulu bir şekilde zımpara yapacağız. Amaç burada ürünü soymak değil arkadaşlar. Orijinal boyanın tozunu almak için inceden bir zımpara atıyoruz. Daha sonra kuru bir bezle bu tozları temizliyoruz. Arkadaşlar öncelikle plastik yüzey astarı kullanacağız. Bakın bu gördüğünüz boyama değil, üzerindeki plastik yüzey astarıdır. Çok ufak fısfıslarla dokunuş yaparak astarımızı atıyoruz. Bu boyanın kusmasını engelleyecektir. Çok daha kaliteli gözükmesini ve kalıcı olmasını sağlayacaktır. Astarımızı attıktan sonra yaklaşık bir 20 dakika bekliyoruz ve istediğimiz rengin boyamasına geçiyoruz. Ben beyaza boyayacağım için beyazı anlatıyorum size. Arkadaşlar boyamayı da kesinlikle tek sefere yaymayın. En az 2 yüzeye göre 3 sefere yayabilirsiniz. Örnek veriyorum, ekran kartı fanı boyayacaksınız. En az 3 seferde yapabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz tek seferde bu tüm yüzey eşit şekilde boyanmayacağı için yavaş bir şekilde 3 sefere yayılabilir. İçinize sinene kadar da gerekirse 4. seferde olabilir. Şimdi astarımızdan sonra ilk aşama boyamızı attık. Biraz kurumaya beklettik ürünü. Yaklaşık oda sıcaklığına göre değişiyor. En az bir yarım saat, bir saat beklemenizi öneririm. Kış ayları olduğu için biraz daha çabuk kuruyor. Ve bu astarı attığımız için de boya çok daha çabuk donuyor zaten. Ama yine de bir saat beklemenizi tavsiye ediyorum. Bir saat bekledikten sonra ikinci aşamaya geçin. Eğer Tamamen emin olduysanız komple her yeri boyandı, sıkıntı yok, gözükecek arkada farklı bir renk yoksa ikinci aşama yeterlidir. Hafif yine arkada karartılar veya boyanmamış yerler varsa üçüncü aşamaya geçebilirsiniz. Yine bir saat aralıklarla bu boyama işlemini yapın. Daha sonrasında yine vernikleme işlemi yapacağız. Ben parlak vernik kullanıyorum. Bu boyamızın çok daha sağlam, kalıcı ve güzel gözükmesini sağlayacaktır. Bu vernikleme işleminde de yine iki aşama, üç aşama şeklinde kullanabilirsiniz, yayabilirsiniz. Ürününüzün parlaklığı, sağlamlığı nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Bakın burada ve ikinci verniğini attığım bir ürün var. Şöyle göstereyim. Bunları bittikten sonra da göstereceğim size. Bakın hem parlak hem pürüzsüz hem de çok daha kaliteli bir şekilde ürünün boyanmasını sağladık. Dediğim gibi bunlara dikkat edin. Ben onun haricinde mesela boyamak istemediğiniz yerler varsa kağıt bant kullanabilirsiniz. Ben kağıt bant kullanıyorum. Buraları boyamak istemedim mesela. Daha sonra boyama işlemim bittikten sonra en son tamamen boya kuruduktan sonra buraları sökeceğim. Şimdi arkadaşlar boyama işlemimiz bu şekilde. Şu uyarıda bulunayım size. Ben plastik yüzeylerde anlattım bu olayı. Eğer kasanızı modluyorsanız da örneğin alüminyum metal kısmını boyayacaksanız da plastik yüzey astarı değil de ona uygun astar almanız gerekiyor ve ona uygun zımparalama yöntemi yapmanız gerekiyor. İşte zımparanın, örnek veriyorum, zımparalayacağınız yüzeye göre numarası değişiyor. Sadece bu iki olay değişiyor. Aşamaları yine aynı şekilde ilerliyor. Evet arkadaşlar, modlamamız da bu şekilde. Dediğim gibi bittikten sonra zaten modlanmış bir video da çekerim size. Burada size boyamanın tüm önemli noktalarından bahsettim. Çok daha kaliteli boyamaları nasıl yapabilirsiniz, bunlara değindim. Yine sormak istediğiniz sorular varsa aşağıda belirtin, yardımcı olmaya çalışayım.